Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Türkiye'de yaşayıp Osmaniye ili nüfusuna kayıtlı olan kişilerin sayısını kayıtlı oldukları ilçelere göre sırasıyla göreceğiz. yedi Hasanbeyli on dokuz bin dokuz yüz yirmi, altı Toprakkale yirmi iki bin sekiz yüz seksen sekiz, beş Sumbas kırk üç bin üç yüz altmış, dört Bahçe elli üç bin dört yüz doksan, üç Düziçi yüz yirmi dokuz bin beş yüz kırk dokuz, iki Kadirli yüz seksen bin altı yüz otuz yedi, bir Merkez iki yüz otuz iki bin dokuz yüz elli beş. Türkiye'de yaşayıp Osmaniye nüfusuna kayıtlı olan kişilerin toplam sayısı altı yüz seksen iki bin yedi yüz doksan dokuz. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.